Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Çıtır çıtır olmasına rağmen ağızda dağılan, uzun süre saklayabileceğiniz çedeneli kurabiye tarifi. Malzemeler: bir su bardağı nişasta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt, bir paket margarin, bir yumurtanın sarısı içine beyazı dışına, bir tatlı kaşığı tuz, iki tatlı kaşığı şeker, bir paket kabartma tozu, aldığı kadar un, yarım kase çedene. Karıştırma kabına bir çay bardağı sütü ve bir yumurta sarısını ekleyip karıştıralım. bir çay bardağı sıvı yağ, iki tatlı kaşığı şekeri ekleyelim. Eritip soğuttuğumuz margarini ekleyelim. bir tatlı kaşığı tuzu, bir su bardağı nişastayı ekleyip karıştıralım. Kontrollü şekilde un ekleyelim ve bir paket kabartma tozunu da ilave edelim. Toplamda dört su bardağı un kullandım. Un miktarı farklılık gösterebilir. Hamuru çok büyük olmayacak, ceviz şeklinde yuvarlayalım. Daha sonra rulo şeklinde yuvarlayarak boyunu uzatalım. İki ucunu birleştirerek simit şeklini verelim. Önce yumurta akına, daha sonra çedeneye batıralım. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine yerleştirelim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında otuz yedi dakikada pişti. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.